Evet arkadaşlar. Bugün Hüseyin, minik Hüseyin annesine yardım ediyor. Ne yapıyorsun oğlum? Bulaşıkları mı yerleştiriyorsun babacığım? Annesinin bulaşık makinesinden çıkardığı bulaşıkları Hüseyin yerleştiriyor yerlerine. Aferin oğlum. Çok çok güzel oğlum, aferin. Kaşıkları kaşık bölümüne, çatalları çatal bölümüne, değil mi oğlum? Küçük kaşıkları küçük kaşık bölümüne yerleştiriyor benim oğlum. Aferin oğlum sana. Aferin Hüseyin. Sen çok hamarat bir çocuk olacaksın, biliyor musun?
Koydum.
Koydum. Bitti mi peki?
Yedi.
Bittiyse o zaman bittiyse kapat oğlum o zaman. Aferin oğlum. Hüseyin aman dikkat et oğlum eline.
Ama bu kadar.
Tamam, ondan mı koydun? Tamam oğlum. Kapat oğlum o zaman. Onu nereye koyacaksın? Onu da yerine koyacaksın oğlum o zaman. Koy oğlum onu da yerine. Koy oğlum bulaşık makinesini onu. Yerine koy oğlum, koy. Aferin oğlum. Koy bakalım yerine.
Koy.
Koydun mu oğlum? Peki oğlum, tamam. Sağ ol oğlum. Allah razı olsun. Aa, alkışlıyor Hüseyin. Aferin. Aa, bay bay mı yapıyorsun?
Yapmayın baba dedi diyor.
Ama bir arkadaşlarına de ki siz onlara da tavsiye et böyle annelerine yardım etmeyi.
Neyse bize yardım edemem.
He, siz de annenize yardım edin de.
Anneme yardım edeyim.
Tamam, şimdi görüşürüz, bay bay yapabilirsin.
Bye bye.